Equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard for help.
Ne istiyorsun bizden? E M F okuyucu, doğaüstü olay kanıtı bulun istiyorsun.
There have been new reports of a cursed object nearby.
yüzde yirmi beş ortalama akıl sağlığı ve haç ile avlanmasını engelleme.
This must be the reason that the ghost was summoned here. Take a look. You may be able to your advantage.
İnşallah garajda çıkar da. Yalnız olan insanlara cevap veriyormuş. Evet.
Bazıları yalnız olan insanlara cevap vermeyi çok yanlış anlıyor.
Yalnız olanlara saldır gibi bir şey anlıyor yani.
Yok. Adam seni öldürdükten sonra döndü cevap verdi bana demin.
Evet, tahtamız var. Hemen
Çok güzel.
bakalım. Derken. Where is your favorite room? Garaj. Çok iyi ya. Gerçekten on numara oldu.
Güzel.
How old are you? yirmi dört yaşındasın. How did you die? Sleeping. Goodbye.
Burada suyu açtı. Ha, gel. Kirli su var.
Akıl sağlığımı bitirdi muhtemelen de. Arkadaşımız garajda. Bu en çok şeye sevindim. Ee, bir dakika. Akıl sağlığına bakıp geleceğim. Sıfıra indirmiş olabilir. Haç ile avlanmasını engellemek orada çok çok kolay oluyor. <clears throat> Yani bak, yükseltmiş. İndirmiş, tamam. Sorun. Nasıl öldüğünü sordum ama sleeping falan diyecekti galiba. O sırada goodbye dedim, kapattım. Ben öldürmüşler galiba.
Sağlığını zorlamaya gerek yok. Kaça indirmiş?
kırklara falan indirmişti. kırk dört falan. Şimdi bu arada kemiği bulabildik mi? Aa, kemiğin yerini soracağım, dur.
Arıyorum hala.
Where is the bone? Garaj. Goodbye. Garajdaymış.
Garajda kapıya dokandı.
Garajdaymış zaten. Parmak izi var. Kemik de garajdaymış.
Kemiği arıyorum garajda. Nerede olabilir?
Atmadıysa.
Şaka gibi.
Çok hızlı söyleyince acaba sen neredesin diye mi algıladın? <laughs> Ha işte bak burada kemik. Gel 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 gel.
Nerede?
Arabanın üstünde bak.
Ha, tepede.
Hayaletler yalan söylemez kardeşim. Yani eğer saldırmazsan seninle içeceğiz.
Uzadım.
İkileşim bak. Bir dakika. Bir. Dondurucu sok. Her neredeysen, her kimsen kendini gösteriyor. Saldırıyorsun.
Kendini gösteriyor.
Kırmızı ışın anlamını bir türlü çözemedim ya. Sağlığım.
Kendini gösteriyor. Çok güzel. Nerede?
Şş, bir şekilde. Üf, şunu kulağımın dibinde yapma lütfen.
E M F dört.
Şu akıl sağlığına ben bir bakayım. Kafayı taktı bana bu çünkü. Oo, sana da yaptı değil mi? <laughs> Dışarıdan duydum sesini.
Hı hı.
altmışa otuz beş. Aslında şu haçları yerleştirelim. Biraz daha düşürelim akıl sağlığı.
Yerleştirdim.
Kapıyı kapattı.
Oo.
Kapattı.
Koş artık.
Açamıyorum. Saklanmış ol.
Bir açman lazım artık.
Açtım.
Akıl benim mi küçük?
Benim de düşük de.
Bu arada kanıtlardan ne var elimizde? Parmak izi var. Bir. Dondurucu soğuk henüz daha tespit etmedik. Şu akıl sağlıklarını düzeltelim de şunu tespit edelim içeriye girip. Mermi çaldırıyor.
Yetişirsem tekrar E M F bakacağım. Are you here? Are you here? Are you here? Are you here?
Şeyi de atmış yere.
Are you here? Kapıyı sen mi açtın?
Hayır, o açtı.
E M F beş. E M F beş.
Açtı kapıyı. Ee, şimdi Myling ve Goryo olma ihtimali çok yüksek de. Şöyle yapalım. Hadi su. Olsun, fotoğraf makinesi yok yanımda. Şaka gibi. Aa. Nasıl etkileşim vermedin sen tahtaya? Diğer tuz. İki ağaç da orada olduğu için avlanmaya engel diyeceğim ama. Küreyle ilgili bir şey var mı?
Valla şu an için buradan gözükmüyor ama otobüse gidip de bir bakmakta fayda var.
Şöyle yapalım. Tuz yok değil mi? Tuzumuz yok bizim.
üç. üç.
Tuz var.
Tamam, alalım tuz. Fotoğraf alayım.
Getirdim getirdim.
Bastı. Tamam. Şimdi geziyor orada. Ama E M F beş. Gel biz de oyna falan. Yazmıyor.
Write book.
Ay dondu bu. Bak dondurucu soğuk çıkmıyor. Sıfır düşüyor en son. Suyu açtım.
Güzel. Fotoğraf.
Fotoğraf şeyimiz kalmadı. Fotoğrafları doldurduk zaten. Şimdi tütsüleyelim bir tur orayı. Biraz sıkıştıralım kendi olduğu yere. Şunu. Tamam. Yok ya, bu soğuk vermiyor.
Işığı bir kapatsın. Tamam, dot var.
Projektör var mı?
Var var.
Goryo.
Şey dot değil. Dot değil, dot değil, dur. Hayalet küresi var.
Çok yok zaten. Terse cevap vermedi. Dat mı? Dot mu? Şimdi o. <laughs> Dat proje.
Valla dot aslında. Hani noktalama projektörü o da.
Evet, fotoğraflarımızdan sadece bir tanesinde, yani normalde etkileşimi vermesi lazım. Oynatırken de veriyor. O halkayı üzerine attığı zaman da veriyor ama vermedi. Sorun değil. dokuz tane üç yıldızlı fotoğrafımız var. Tamam, gidebiliriz. Bir sonraki maceraya.
Sağlığımızı düşürebiliriz biraz.
Ha bu arada o görevi... Oo! Bir tane görevi yapmamışız. Gidelim. Ben onları tamamen aklımdan çıktı. Ben bitirdik zannediyorum.
İnşallah saldırtmayız kendimize.
Muhtemelen saldırır da.
Bunları bir kaldıracağım, çok göz yoruyor. Daha çok kaçmak gerekirse diye.
Geçenlerde senin arabanın ön camına koyduğun ee, haç avlanmayı yanımda ışığı söndürdü. Avlanmayı engellemişti ama
Evet.
ne diyeyim.
Benim yerinden çıktı.
<laughs> Hayır, hiç, hiç olmadık bir anda gelip de böyle bir ıslama yap.
Are you here?
Haç yanıyor. Güzel. Avlan.
Where did you die?
Avlanma. Oo.
Kaç.
Kapıyı kapatarak gel. Oo, çok hızlı koşuyor.
Koşamıyorum.
Hayır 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 hayır. Aa!
Bundan gelmiş olma.
Girdi. Bana geldi, tekrar sana geldi. Gene bana geldi.
Git, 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 git. Gidelim.
İhtiyar. Oğlum sen çok manyak bir hayaletsin. <laughs> Yemin ediyorum var ya. Beraber koştuk ya resmen. Banyoya.
İki, iki görevde tertemiz.
Az kalsın bizi de aradan çıkaracaktı. Evet. Güzel oldu. Fotoğraflarımız.
Kapatıyorum kapıyı. <laughs> Daha fazla zorlamayalım bence bunu. Gerçek hayattaki akıl sağlığımızı da düşürmeyelim.
Welcome back. There's some jobs ready for you.
yüz yetmiş dolar. Yani verebileceği maksimum paradan on dolar az. O da bir fotoğraf. Ee, yani fotoğraf tanesi yüzünden.
Fotoğraflardan bir tanesi.
Gayet güzel otuz bir etkileşim. beş aktivite, iki av. İkinci avda ben artık gittik dedim ama